Kozmo hamam böceği, aldığın roket parçasını vermen gerekiyor.
Hey, uzay aracının arkasındaki radar anteni de yok. O yüzden bozulmuş.
Parlak şeyler almam lazım.
Ama sana ait olmayan şeyleri almamalısın. Yapma bunu.
Sırt roketim ve aracım o parçalar olmadan düzgün çalışamaz. Bir anlaşma yapalım mı? Sen parçaları geri ver, sonra özür dile ve işte bunu al.
Bir saniye. Bekleyin. Özür dilerim. Oo, teşekkür ederim Roket Fare.
Şimdi hadi şu ay üssünü bitirelim.
Evet. Biri zorlaşırsa eğer işten vazgeçmek kolaydır. Biraz daha devam edersen istediğini yapabilirsin. Plana göre gidersen hem de en iyi şekilde. Bir yerde sıkışırsan vazgeçmemek seni kurtarır. Hey, sonuna kadar vazgeçmeyeceğiz, bırakmayacağız sen ve ben. Eğleneceğiz bir tek tek kahramanlardır. Yüz bütün galaksinin.
Görevlerinizin hepsi tamamlandı. Artık resmi olarak fare astronotlarsınız.
Evet dostlar, geri dönme zamanı geldi.
Roketler gidiyor çocuklar. Sonraki görevde görüşürüz.
Hoşçakalın.